Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sosyal medya TikTok üzerinden takipçi nasıl arttırabiliriz? Bu videomda sizlere bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Şimdi öncelikle açıklama kısmına size bir tane link verdim. O linke tıklıyorsunuz ve karşınıza anabayiniz.com geliyor. Geldiği zaman arkadaşlar burada bir hesabınız yok mu kayıt ol kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan size kullanıcı adı, e-posta, telefon ve şifrenizi istiyor. Bunların hepsini girdikten sonra ben robot değilim deyip arkadaşlar bunu kabul edip ondan sonra otomatikman zaten buraya girişiniz yapılıyor arkadaşlar. Evet, giriş yaptıktan sonra karşınıza bu şekilde bir sayfa geliyor. Buradan 3 noktaya tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar sitemizde ücretsiz ve ücretli şekilde iki gruba ayrılıyor. Önce ücretliyi anlatacağım. Bakiye ekle kısmına tıklıyorum. Burada ödeme yöntemi olarak kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, Bitcoin ve internet üzerinden ve Papara üzerinden bu siteye ödemenizi yapabiliyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar zaten benim daha önce yapmış olduğum ödemelerimi şu anda ekranda görüyorsunuz. Bunlar benim daha önce yapmış olduğum ödemeler. Bir de ücretsiz şekilde anlatıyorum. Davet et ve kazan kısmına tıklıyoruz. Size burada bir davet linki, referans linki verilmiş arkadaşlar. Bu referans linkini kopyalıyorum. Mesela bu referans linkinizi bir arkadaşınıza, bir dostunuza, birisine attınız. O atmış olduğunuz kişi bu siteye gelip kayıt olup bakiye eklerse eklemiş olduğu bakiye göre sizler %5'lik bir komisyon kazanıyorsunuz. Ben arkadaşlar toplamda 1000 liralık bir referans talebinde para kazanmışım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve daha önce almış olduğum referanslar da şu anda ekranda görüyorsunuz. Ve şu anda benim referanslarımdan 18 TL referans param varmış. Ve şimdi diyelim ki arkadaşlar burası mevcut kazançlar kısmı 10 lira oldu değil mi? Burada size bir çekim talebi verir. Çekim talebi ediyorsunuz ve burada zaten direkt çekim talebiniz geliyor. Benim şu an mevcut kazançlarım 6 lira 60 kuruş diyor arkadaşlar. 10 lira olunca çekim bakiyesini alabiliyorsunuz. Çektikten sonra 1 saat içerisinde hesabınıza bakiye geliyor. Şimdi siparişlerim kısmından benim önceki yapmış olduğum siparişlerimi de şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu benim önceden yapmış olduğum siparişlerim. 1000 tane yakın sipariş verdim arkadaşlar toplamda buradan. Şimdi kategori kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar Instagram, TikTok, Twitter, YouTube, Facebook, Story, Discord, Like, Story, Twitch, Facebook, işte Like, Trendyol, beğeni, takipçi, Snapchat hepsi var arkadaşlar. Şimdi benim Instagram hesabıma göndermiş olduğum takipçileri göreceksiniz. Bu benim kendi Instagram hesabıma göndermiş olduğum takipçilerim. Bu benim Instagram hesabımdaki takipçilerim arkadaşlar. 40.000 takipçim var. Beğenilerim bu kadar arkadaşlar. Sonra gelen yeni takipçileri görüyorsunuz zaten. Görüyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar burada bunlar da benim kendi hesaplarım.
Evet.
Emin Deniz yazıyorum. Ve bir sürü hesabım var. Kullanıcılar, kullanıcılar diyorum. Evet, şu an ekranda görmüş olduğunuz bütün hesaplar benim hesabım. Takipçilerine bakarsanız anlarsınız arkadaşlar. Bakın bu da benim en büyük hesaplarımdan birisi.
Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yani şimdi ben kendime bir tane yedek hesap kurdum arkadaşlar. Hemen onu size göstereyim ben. Bu benim kendi yedek hesabım arkadaşlar. Bir fake hesap kurdum. Şimdi bu hesabımızın arkadaşlar, bu hesabımıza bir güzel bir arkadaşlar takipçi beğeni yollamamız gerekiyor. Şimdi buradan bizim için önemli olan şey TikTok değeri. TikTok izlenme, TikTok takipçi, TikTok beğeni, TikTok canlı yayın izleme, TikTok yorum, TikTok fenomenleri yanı, TikTok gönderim paylaşım kaydetme. Evet, hepsi var. Şimdi videomuzu 7335 kişi görmüş.
Abi var ya, gözleri gözümde bütün.
Şimdi videomuzu 8300, 8300, 8.3K'da fazla insan görmesi lazım arkadaşlar. Şu an 7300. Yapıştırdım bunu, kopyaladım bunu. Bu arada hesabımız herkese açık olacak. Mesela 1000 tane yolladım diyelim. Şimdi 1000 tanemizi yolladık. Şu anda arkadaşlar 7300 ya 8300 olması lazım. Bir de beğeni göndereyim arkadaşlar tekrar. Yeni sipariş kısmına geliyorum. TikTok beğeni diyorum. 1000 tane beğeni 10.000 liraymış arkadaşlar. Ben buradan şöyle bir tane link yerine bunu yapıştırıyorum. Örnek amaçlı şu an beğenimiz kaç?
Abi var
704. Sizin görmeniz amaçlı arkadaşlar. 703, 700, 704 şu anda 804 olması lazım arkadaşlar.
ya.
İki tane sipariş verdim. Takipçi de almayı göstereyim sizlere. Şimdi hesabımızın kullanıcı ismini şuraya bir kere tıklıyoruz. Ben buraya kullanıcı girmedim. TikTok takipçi diyoruz. 1000 tane takipçi 67 lira. Link yerine bunu yapıştırıyorum. Miktar olarak 100 tane diyorum mesela. Siparişi ver dediğim zaman arkadaşlar onlar da gelecek. Şimdi TikTok göstermeyeceğim. Ben burada sizlere iki tane siparişli adam verdim. 3 aynı anda fazla sipariş vermeyin arkadaşlar. Şimdi iki tane sipariş verdim ve gelmesini bekliyoruz. İzlenmemizin 8300 olması lazım. Beğenimizin de arkadaşlar 804 olması lazım. Dilerseniz sayfayı bir yenileyelim. Bakalım gelmeye başlamış mı? Bekliyor diyor. Daha gelmeye başlamadı arkadaşlar. Evet, beğenimiz geldi arkadaşlar.
Abi.
782 beğenimiz geldi. Şu anda beğenilerimiz gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Evet. Şu anda bir anda görmüş olduğunuz gibi beğenilerimiz gelmeye devam ediyor.
Abi var ya.
704'ten 784 oldu. Birazdan orası yükselecek zaten. Tekrar sayfama geliyorum. Burayı yeniliyorum. Evet, şu anda gelmeye devam ediyor. Bakalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi 804 oldu.
Abi var ya.
100 tane beğeni geldi arkadaşlar.
Göz.
Evet, beğenilerimiz görmüş olduğunuz gibi kanıtlı bir şekilde gözünüzün önünde geldi. Sayfayı yeniliyorum tekrardan. Şimdi izlenmemiz, evet 7335 oldu arkadaşlar. Şurası bir yükselse 10 numara olacak şimdi. 8335 olması lazım. Şu anda onu bekliyorum. Bu arada arkadaşlar bunlar gelmeye devam ederken de sizlere şunu söylemek istiyorum. Bu sayfaya girebilmek için açıklama kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Bu arada bir sıkıntı yaşadığınız zaman destek merkezi üzerinden de buradaki sorunlarınızı, ben birkaç kere sıkıntı yaşamıştım arkadaşlar daha bundan bir sene önce. Ve bunların hepsini iptal edildi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yani. Ama tekrar dedim, bir sene içerisinde sadece iki kere sıkıntı yaşadım. Bir sene, 1,5 sene içinde. Ama siz sıkıntı yaşamazsanız, çünkü sayfaya yani siteye çok fazla güncelleme oluyor.
Ve bir sıkıntı arkadaşlar yaşamazsınız. Ondan sonra arkadaşlar yeni sipariş kısmından size tekrar siparişleri göstereyim. Bu arada beğeni izlenmelerimiz de gelsin. Instagram'da takipçi alabiliyorsunuz, beğeni alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yorum, izlenme, hikaye izlenme, video izlenme, YouTube abone, YouTube short izlenme, Twitter var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. İzlenmemizin de gelmesini bekliyorum. Hala gelmedi. Şu anda 7335 olmuş. Ben sayfayı bir yeniliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda baktık ve beğeni görüntülenmemiz de 8400 olmuş ve beğenimiz de 851 olmuş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi anabayiniz.com arkadaşlar gerçekten çok süper bir site. Bu sitenin açıklama kısmında linki var. Bu siteye sizler de gelebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.